Herkese selamlar. Bugün sırt hareketlerinden birkaç tane göstereceğim arkadaşlar. Barbell rowing ile başlayacağız. İlk hareketimiz uzun barı aldık. Bacaklarımızı omuz genişliğinde konumlandırıyoruz. Bench press'ten tuttuğumuz gibi burada çizgiler var, halkalar var. Serçe parmağımızı buraya koyduk halkalara. Ağırlığı alırken belimizi bu şekilde bükmüyoruz sakatlamamak için. Kalça geride, bacakları büktük. Göğüs dışarıda, aynı deadlift yapar gibi ağırlığı kaldırdık. Kalçayı geri veriyoruz. Bacaklar geride. Göbek deliğine doğru çek. Nefes veriyorsun. Esnettin hafif. Göğüs dışarıda. Çekerken nefes ver. Şimdi bu hareketin ismi barbell rowing. Yeni başlayanlar için bunu şu şekilde uygulayabilirler. Çünkü yeni başlayanlar hareketin formunu tam anlamıyla oturtturamadığı için ilk zamanlar. Sehpayı aldık. 35 derece eğim verdik. Dumbbell'la devam edebiliriz harekete. 5 kilolukları alayım, hareketi daha rahat göstereyim size. Dumbbell'larımızı aldık. Göğsümüzün alt kısmı buraya gelecek şekilde yerleştirdik. Dumbbell'ları öne doğru çektik. Şu şekilde sırtı sıkıştırdık. Çekerken nefes veriyorsun. Dirsekler geride. Bunu bu şekilde dumbbell rowing olur. Bu şekilde yaparsak incline dumbbell bent over lateral raise olur. Şu 1, 2, kalça geride, 3, 4. Bunu bu şekilde de yapabilirsiniz. Üst sırt kaslarını çalıştırmak için. İşte belim ağrıyor. Bu şekilde barbell rowing yapamıyorum tarzında sorunları olan varsa bu şekilde sehpayla göğsünü yaslayarak belini ağrıtmadan sırt kaslarını çalıştırabilir. Bir diğer hareketi göstereceğim arkadaşlar. Sehpayı yerine bırakıyorum. Koltuk altlarımızı daha iyi çalıştırmak için avuç içleri karşıya bakıyor. Yine bacakları omuz genişliğinde konumlandırdım. Ayakları. Ağırlığı alırken göğüs dışarıda, kalça geride, bacaklar bükük, belimizi fazla yük bindirmeden alıyorum. Şimdi avuç içleri karşıya bakıyor. Kalça geride, bacaklar bükük, esnettim. Göbek deliğine doğru çek. Çekerken nefes ver. 2.
Bu hareketi de bu şekilde yapabilirsiniz. Yeni başlayanlar için daha çok lat pull down hareketini öneriyorum. Ondan sonra oturarak karnı çekiş hareketi seated row yapabilirler. Videoları beğenmeyi ve devamının gelmesini istiyorsanız yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.